arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oyuncak bir hediye açılışı yapacağız. Pilavlar ya babasıyla beraber bir sürpriz aldık. Efendim anne. Bugün bir sürpriz doğum günü. Doğum günü mü bugün senin? Senin doğum gününe daha tam bir buçuk ay var. O zaman da hediye alırız ama bu şimdilik ufak bir hediye. Tamam mı? Pasta da alırız tamam mı? Tamam, Hazır mısın hediyene? Vereyim mi? Dur, ben de buraya oturayım ay, ay, ay. Sen ne var? Hazır mısın? Kapa gözlerini. Otur. Kapa gözlerini. Hadi. <laughs> yani oturman gerekiyor yoksa vermem Otur çabuk. <laughs> Kapat gözlerini. Otur ama güzelce. <laughs> Sakın açma tamam mı? Açarsan vermem. Sakın açma. Ne bu? sana Deniz kızdı Barbie bebek aldık. Bebek mi? Evet artık bu senin. Aç ben... bakalım. Aç bakalım bunu birazdan yüzdüreceğiz. <laughs> Anneciğim ağzınla değil bekle. <laughs> <bizim içimleri var. gülüyor> Burayı kopart şurayı. Öyle değildir ben sana yardım edeyim. Bekle biraz. Biraz yırttım gerisini sen. Evet. Tamam çıkart bakalım. Şurayı da aç. Evet. Dur bakayım. Bekleyin. Ben açtım. Hadi gerisini sen çıkart. Wow. Vay! Vay! Aslı'nın saçlarına bak. Ne kadar güzel. Uzun saçları var. Gördün mü? Bak. Ve bu şekilde oturabiliyor da. Bak şimdi. Bak. Böyle uzanıp oturabiliyor. Gördün mü? Saçını Saçını çıkartıp takılabiliyor. Evet anneciğim takabilirsin. Takılıp çıkartılabiliyor. Anne. Evet. Şimdi çıkartabilirsin, havuza gidecek. Havuzdan sonra geri takabilirsin. Onu oraya yapıştıralım ki bir daha hiç çıkmasın, kaybolmasın, olur mu? Biraz zor takılıyor, bastırman gerek anneciğim. Allah olmadı. Gel ben takayım. getir Sen tut bebeğini, ben sana takayım. Bak şimdi, bak buraya koyacaksın, tamam mı? Evet, Döndür bana. Döndür böyle kafasına. Evet. Baba. Evet anneciğim bu kız. <laughs> erkek değil. Saçları kısa olduğu için az erkek sanıyor bunu. Bir dakika anneciğim bekle. De i̇şte, saçlarını taktım. Bak. Gördün mü? Şimdi anne, yüz o. şimdi bunu yüzdürmek ister misin Deniz'de? Tamam. Şimdi hemen kovalarımızı su dolduralım. Tamam mı? Ondan sonra sen bunu yüzdür ama bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan diğer Barbie bebeğini de çıkar. Onu da yüzdür olur mu? Ama bir tane daha vardı. Onu da Evet Güzel. hadi getir. Bir tane daha çok Tamam hadi getir. Evet sularımızı doldurduk. <laughs> <laughs> çok mu heyecanlandım. Evet sularımızı doldurduk. Barbilerimiz burada. Şimdi Azra çiçekleri toplamıştık ya seninle parktan. Aç bu ikisine dök. Dur yavaş. Yavaş aç ama. Yavaş aç. Dökülmesin yere. Tamam getir. Hani bu su mu? Evet su anneciğim. Bizim mi? Evet bizim suyumuz. Bir tane daha doğdum. İki tane yeter. Bir tane bir Barbie'ye bir tane diğer de deniz kızına. Hadi al bakalım içlerini koy. Biraz buna koy. Elinle dök. Elinle dök. Öyle dök. koy içlerini. Tamam. Öbürünü de koy. İçine paylaştırıp eşit şekilde dökebilirsin. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Aynı. Tabi Azra bunların içlerini biraz boyamış. Bütün çiçekleri dökebilirsin anneciğim. Dur bakalım suyu. Aa, bakın. Güllerle dolu bir havuzumuz oldu. Hem de bir değil iki tane havuzumuz oldu. Evet sularımızı doldurduk. Şimdi evet şimdi bebeklerimizi suya koyma vakti. Evet koyabilirsin Azra Barbie'ni. Tamam. Yüzüne geliyor çiçekler. Öbür deniz kız Barbie'ni de koy suya. Şöyle bak koyabilirsin. Şurada otursun. Saçları da böyle. Dışarıda. Oo. Oh. Ha, sana doğru mu kalsın? Heh. Suyun içinde mi kalsın tamamen? Tamam. İkisi de şu an suyun içinde yüzüyorlar. Azra bebeklerini suyun içine koydu. Çok heyecanlı Azra, gördün mü? Sen bebeklerini yüzdürüyorsun hem de çiçek dolu bir havuzda. Hadi yüzdür bakalım bebeklerini nasıl yüzdüreceksin? Hani sen havuza gitmiştin, yüzmüştün ya. Çiçekler eline gelebilir anneciğim, önemli değil. Yüzdür bakalım Barbie'lerin üstüne gelsin bir şey olmaz. Gelsin anneciğim. Ya Barbie ile Deniz kızı bebeği havuzda yazıyorlar. Evet. Onlar için su doldurduk. Evet. Ve böyle suyun içine koyduk. Harika görünüyorlar. Az daha. Dursana şunların resmini çekelim böyle. Her yeri gül oldu Barbie'nin. Deniz kızının her yeri gül oldu. Evet sularımızı değiştirdik arkadaşlar. Çünkü parktan topladığımız sular çiçeklerde karıncalar çıktı ve Azra karıncalardan çok korktum. O yüzden biz de sularımızı değiştirdik. Azra karınca eline mi geldi anneciğim? Ne yaptı seni ısırdı mı? Evet şimdi bu şekilde yüzdürebilirsin ama bak böyle de çok güzel oldu. Bakın burada bir tane daha karınca var. Hadi. Evet deniz kızımıza bakın arkadaşlar ne kadar güzel duruyor mavi mavi Azra. Barbie de aynı şekilde. Şöyle. Barbie sen çok havuza gittin. İstiyorsan saçını çıkartalım anneciğim. Çıkartalım. Dur anne. Bunu <laughs> Tamam çıkarttım saçını. Tamam saçını çıkarttım. Şu da eline yapışmasın diye. Tamam mı? Sonra tekrar takabiliyoruz saçını. Oturtturabilirsin Nazra. Azra. Oturtur bakalım. Ay, çok güzelmiş. Küpeleri de çok güzelmiş. Bu senin Barbie'nin gördün mü? kızı. Kuyruğunu ıslat, evet. Çok güzel oldu. Mavi mavi suyun içinde yüzüyor. Barbie, sen de orada tek başına mı kaldın yoksa? He? Ben de seni yüzdüreyim mi Barbie? Azra Deniz kızını yüzdürsün, ben de seni böyle yüzdüreyim. Evet. Açları var çok güzel ıslanıyor. Sen de deniz kızını yazar. Harika görünüyor Azra. Harika görünüyor bak. Bana doğru çevirsen mi şöyle? Bırak bakalım. Bak böyle. Çok güzel. E tamam hadi güzel kendin yap. Sen ellerini. Azra böyle oynamaya devam etsin arkadaşlar. Biz de bir sonraki videoda görüşürüz. you <laughs> do